Merhaba değerli kardeşlerim. Birçok kardeşlerimiz son zamanlarda vatan milleti aşkına sözleşmeler olmak için canı pahasına sözleşmeler başvurusunda bulunmuş, mülakatları geçmiş ve eğitim bekliyor. Heyecanla, sabırsızca bugünün, yarının açıklanacak gününü saatle, saniye ile hesaplıyor. Birçok kardeşlerimiz şu süreçte gerçekten vatanımıza, milletimize hizmet etmek için e, cani gönülden ansızın bizlerden gelecek bir haber bekliyor. Bugün başlığımız sözleşmeler olmak istiyorsunuz ama hayat sizi öyle bir noktaya getiriyor ki arkadaşlar, sizin pencereden baktığınız noktada güzel bir görüntü varken asıl gerçek pencereyi gördüğünüz zaman işte o zaman askerliğin zorluğunu görmüş oluyorsunuz. Şimdi kardeşlerim, sözleşmeler olmak isteyen bir kardeşimiz önce şunları kafasında belirlemesi lazım. Biz bu işi bugün yapmıyoruz. Yıllardır yaptığımız için binlerce asker olan, şehit olan kardeşlerimizle gerek yüz yüze, gerek telefonla, gerek her türlü yolla görüşüp, buluşup ee, bir şekilde muhabbetlerimiz, anılarımız, hatıralarımız olmuştur. Sözleşmeler olmak isteyen kardeşimiz önce şunu kendi kafasında belirlesin. Sevdiğiniz olduğu zaman gerçekten sözleşmeli er olduğunuz zaman da normal askerlik demiyorum arkadaşlar. Normal askerlik zaten altı ay. altı ayda bile insan sevdiğini özlemle, hasretle içine çekip o günün bitmesini bekliyor. Ama sizler altı ay değil, ortalama yedi yıl boyunca vatanımıza, milletimize hizmet etmek için e, canınız pahasına savaşıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Bu işi yapacaksanız kafanızda soru işareti kalmayacak. Sürekli sağınıza, solunuza bakıp o insanın acaba o an ne yapıyor, nasıl, iyi mi gibi düşüncelere kapıldığınız zaman sizin kendi kafanızda oluşacak olumsuz vakalar e, daha da büyüyecek. Bunları her kardeşim yaşamıştır. Yaşayan kardeşlerimiz de bizlere bu sorunları anlatmıştır. Ve ikinci maddemiz nedir arkadaşlar? Elinizde altın bilezik diye e, hitap edilen eski e, atalarımızın söylediği bir söz vardır. Hani derler ya, bir mesleğin varsa kolunda altın bilezik gibi vardır derler ya. Elinizde kolunuza takacak altın bilezik varsa arkadaşlar bu işi yapmayın. Eğer benim elimde kolumda ne altın var ne bilezik var ne de koluma yapıştıracağım bir meslek dalı var e, yok diyorsanız bu mesleği yapın arkadaşlar. Mesleğiniz varsa bu işe girmeyin. Mesleğiniz yoksa da arkadaşlar Bu işe girin. Vatanımıza, milletimize hizmet edin. En azından aldığınız maaşlar e, sizlerin ileriki süreçlerde arkadaşlar sizin cebinizi dolduracak ve bazı e, eksikliklerinizi tamamlayacak olan kazançlarınızdır. Bunları kendi kafanızda kurun, bitirin, hesaplayın, ona göre kararınızı verin arkadaşlar. Ve sözleşmeli er olmak isteyen kardeşimiz önce aynanın karşısına geçecek. Abicim bunlar, bunlar gerçek yaşanmış şeyler. Klişe diye bir şey yok. Aynanın karşısına geçeceksin kardeşim. Aynaya bakacaksın. Ben bu işi yapabilecek miyim? Vatanıma, milletime hizmet ederken gerek zorluklarla gerek mücadele verirken yıprandığım ve çilesini çektiğim vatanıma, milletime bu noktada ben eğitimi bırakmadan, görev yerimi arkada bırakmadan vatanıma hizmet edecek miyim? Aynanın karşısına geçin, bunu söyleyin, göğsünüze vurun. Bu iş İstanbul çocuklarının, İstanbul Kadıköy, Üsküdar, ne bileyim böyle sosyetik alanlarda büyümüş, gelişmiş insanların yapacağı iş değildir arkadaşlar. Bu iş gerçekten gar- garibanlıktan büyüyen, garibanlıktan, yoksulluktan, zorlukları gören, kuru ekmek yiyip o ekmeğin kıymetini bilen adamın işidir arkadaşlar. Kafelerde gezip, kızlarla takılıp, ne bileyim böyle sohbetler edip e, ben askere gideyim, havam olsun, böyle bir şeyim olsun, karizmam olsun. Bu işler sizlerin işi değil. Bu işi yapacak adam, vatanına milletine hizmet edecek bu adam zorlukları görmüş, ekmek bile yese, kuru, kuru ekmek bile yese elhamdülillah çok şükür diyecek adamdır arkadaşlar. İşte siz bunu yapacaksanız, bunu yapacaksanız bu işe girin arkadaşlar. Vatanımız, milletimiz size her daim güvenir. Benim burada anlatmak istediğim konuyu sizler çok iyi anladınız arkadaşlar. Ben kendimi sizlere karşı ifade ettim. Gerek eğitim yerlerinde, gerek görev yerlerinde her zaman ee, banyonuz, duşunuz olmayacak arkadaşlar. Sizler piyade komando seçildiğiniz zaman piyadeden sonra Suriye, Kuzey Irak, e, Halep, Elbap, Şam, Afrin bu gibi zorlu yerlerde görev yapacaksınız. Yeri gelecek bir ay boyunca duş alamayacaksınız. Kokacaksınız arkadaşlar. Kendinizden iğreneceksiniz, kokacaksınız. Siz o kokuyu burnunuzda kötü olarak değil de iyi bir kokuyla vatan millet aşkının kokusu diye içinizde çekeceksiniz o kokuyu.
Bu zorlukları yaşayacaksınız. Bugün karnınız doyacak, yarın karnınız doymayacak. Arazi şartlarında görev yapacaksınız. Suriye'de görev yaparken, araç yemek getirmeye çalışırken aksaklıklar olacak, çatışmalar olacak. Bunlar sizleri etkileyecek. O gün aç kalacaksınız. Tankerlerle gelen sular bir gün gelecek, yarın gelmeyecek. Bir ay sonra gelecek. Bunları yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu zorluklara karşı direnip vatanımıza, milletimize hizmet edecekseniz, bugün sizler vatana hizmet edecekseniz arkadaşlar bu zorlukları kendi gözünüzle görmüş olacaksınız ve kararınızı vereceksiniz arkadaşlar. Bu zorlukları görecekseniz bu işi yapın kardeşlerim. Ama ben bir ay gideyim, iki ay gideyim, havamı alayım, hevesimi alayım, fotoğrafımı çekeyim, selfie'mi çekeyim. Bu işi yapmayın. Yaptığınız zaman o hayaliyle yanıp tutuşup mesleğine sahip olmayan, olmak isteyen kardeşlerimiz olamıyor. Sizler de bunun hakkına geçiyorsunuz arkadaşlar. Onun için bu işler sosyetik işler değil arkadaşlar. Bu vatana girecekseniz, bu vatanın canı, evladı olacaksanız zorlukları göreceksiniz arkadaşlar. Hiç kimse zorluk görmeden bir mevkiye gelmez. Öyle bir zorluk görün ki yarın arkanızı döndüğünde ben bu mevkiye gelene kadar vatanıma, milletime hizmet ettim. Bu zorluklarda yaşadım, bu zorlukları gördüm diyeceksiniz arkadaşlar. Ben burada sizlere cani gönülden anlattım. Umarım sizler de bu konuyu detaylı bir şekilde anlamışsınızdır. Şu anda birçok kardeşlerimiz eğitim bekliyor. Heyecanla, sabırsızca eğitim bekliyor. O eğitim bekleyen kardeşlerimiz beni dinlediyse bu noktada kararını iyi versin arkadaşlar. Yeri gelecek sizi süründürecekler. Mobbing uygulayacaklar. Zorluk gösterecekler. İçinizden çürük elmaları atacaklar. Bunlara, e, bunlara rağmen sizler direneceksiniz. Bunları yaparsanız vatanımıza hizmet edersiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun. Tüm ailelere Rabbim sabır versin. Hoşça kalın.